Yarım saatte G P S var da seninki gibi değil, benimki telefona bağlanması gerekiyor. Niye gelmiyor?
Altına bir dal koysun. Azıcık daha.
Fotokapan merakım ben küçükken başladı. Küçükken e, kamp hakkında bilgilenebilmek için tanınmış kişilerin kamp videolarını izliyordum. Onların da fotokapan kurduğunu gördüm. E, ve çok mantıklı bir şey yaptıklarını düşündüm. Çünkü e, kamp yaptıkları bölgede onlarla birlikte hangi hayvanlar var, hangi hayvanlar o bölgede yaşıyor, bunları tespit ediyorlar. E, çok güzel gözüktü gözüme. E, ben de başladım fotokapan kurmaya. Çok keyifli bir iş fotokapan kurmak. E, şu ana kadar e, fotokapanlarımla kurt, kızıl tilki, vaşak, yaban domuzu, yaban tavşanı, alakarga, saksan, kınalı keklik, şu ana kadar fotokapanlarımla bu hayvanları kaydettim. Son dönemde de Şubat-Mart arasında daha önce fotokapan kurduğum bir bölgede fotokapan çalışması yaptım. O bölgedeki en önemli hedefim vaşaktı zaten. Orada vaşak izleri gördüm, vaşak dışkıları gördüm. O bölgeye fotokapan kurdum. kırk gün boyunca fotokapan dağda kaldı ve kontrol ettiğimiz gün, son gün gece fotokapanın önüne vaşak gelmiş. Bu dönem aynı zamanda yırtıcı memelilerin çiftleşme dönemi. Bu dönemde çok uzun mesafeler kat edebiliyorlar. Ben de bu dönemden yararlanarak fotokapanımla vaşağı görüntüledim. Vaşak en son o bölgede on iki sene önce görülmüştü. Bir yürüyüş ekibi tarafından işlevsiz bir halde bulunmuştu. Ekipler tarafından kurtarılarak tekrardan doğaya salınmıştı. Nevşehir'de şu ana kadar benden başka vaşak görüntüleyen yok. Zaten Nevşehir'de vaşağın yaşamadığı düşünülüyordu. Ancak ben fotokapanımla vaşağı görüntüledim. Koruma sağlaması için Doğa Koruma Milli Parklar Müdürlüğü'ne bu görüntüyü attım, bildirdim. O bölgede daha çok koruma sağlanmasını talep ettim. Benim görüntülediğim birey erkek bir bireydi. Ben de bu erkek bireyi